Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba çarkı çevir savaşa gir konseptimize devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır çekmiyordum, böyle bir 2-3 gündür. Çekeyim dedim. Bugün çekiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, çevirdik çarkımızı. Bakalım hangi karakter gelecek? Evet. <clears throat> Hiçbiri bizde yok. Etna, Romeo falan. Bir daha çevireceğiz. Bir daha çevirdik. Çeviriyoruz. Bakalım ne çıkacak. Nix'e doğru gidiyor. Evet, Frank gelecek. Bir kez daha çevirelim. Eğer olmazsa, yani bizde olan karakter çıkmazsa şey yaparız. Durdururum ben videoyu. Çünkü bir dakikası buna gitti yani. Bakalım. Bakıyoruz bu sefer ne çıkıyor. Şu bembeyaz olan şey ne ya? Göremiyorum. O ne abi? Ona geldi. O ne? İnşallah bizde vardır. Skippy. Skippy var arkadaşlar bizde. Girelim hemen. Zooba'ya. Evet. Okulların açılmasına daha az kaldı. Böyle bir ay falan kaldı. Bir buçuk ay. Bakalım. İşte 1,5 ay sonra, 1-1,5 ay sonra videolara yine bir ara vereceğiz. Hafta sonları çekeceğim artık. Belki büyük ihtimal hafta sonları çekerim. Çekemediğim zamanlar da olacak illaki. Evet. Nerede abi Skippy? Nerede? Heh, burada. Evet. Standartta girelim. Girdik. Aa, Efso'nun yanındayız. Evet, yara var. Bu Efso bize sıkıntı çıkarır. Acı bir.
Hadi be. 16. olduk maalesef. Abi orada şey yapabilseydim. Vurabilseydim ona. Hiç beklemedim aslında ya vuracağını. Çarkımıza geri dönelim. Hiç beklemiyordum orada bana vuracağını. Nerede abi çarkı? <clears throat> Çevirdik. Evet. Ruby'ye doğru gidiyor. Ruby mi Milo mu? Evet, Milo bizde yok. Milo bizde yok. Abi yine mi yok? Son bir kez daha çevireceğim. Olmazsa <clears throat> son bir kez daha çevireceğim. Eğer olmazsa şey yapacağız mecbur. Videoyu durduracağız. Evet, Donna gelirse eğer bizde var. Hacı Finn'de durma. Oğlum manyak mısın? Arkadaşlar ben mecbur. Bruce gelir mi gelmedi. Ben mi durdurayım? Hatta bir kez daha çevirelim. <clears throat> Size de göstermek istiyorum. Şimdi siz şu kafayla düşünebilirsiniz. Şimdi bu adam çeviriyor ama şimdi videoyu durdurdu. Onda olan kötü bir karakter geldi. Bir daha çevirdi. Yani o kafayla bakarsınız diye öyle bir şey yapmam ben. Ama yine de yok. Arkadaşlar Molly gelir mi? Gelmez. Ben durdurayım. Arkadaşlar açtım. Shelly geldi büyük ihtimalle. Hadi dur Shelly'de. Evet, Shelly geldi arkadaşlar. Yani siz kapattıktan sonra videoyu 3-4 kez çevirmişimdir en az valla. Anca Shelly geldi. Shelly de güçlü, güzel bir karakter. Zaten 15.000 kupaya gelmiştik biliyorsunuz ki.
Evet. Kipi çık sen bir. Nerede abi Shelly? Burada. Evet, girelim. Vuramaz ki. Hadi. Of, çok güzel. Oo, çok güzel yedi. Çok güzel. Hop. Of, o da tuttu. Hadi be. Neyse, güzel oynadık. Şimdi <clears throat> bonus olarak zaten burada videoyu bitirecektim ama hadi bonus olarak bir maç daha girelim. Sizin güzel hatırınıza. Bir maç daha girelim. Normalde bitirecektim. Hadi bu hafta da Ruby ile girelim. Yeni aldım. Ruby. Girelim Ruby ile. Bir maçta. Bu da bonus olsun. Bak ya, Allah'ım ya Rabbim.
Abicim. Ya bir sal beni. Arkadaşlar kafayı yiyorum şu an ya. Bir daha girelim. Çok kısa oldu. Bir daha girelim. Abi 9 seviye geliyor. Ben ne yapayım şimdi 9 seviyeye? 9 seviyeyi ben ne yapayım abi? 9 seviye yapacağım şey yok. Bak şuna bir şeyler yapabiliriz belki. Oha be kardeşim be. Oha be. Bizim mızrağa ihtiyacımız var ya. Şunu almam lazım. Ya oğlum siz manyak mısınız ya? Allah Allah ya. Manyak mısınız oğlum? Ya gerçekten kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Manyak mısınız? Abi ben bu lellerden soğudum artık. Bu ne ya? Oğlum manyak mısınız? Nesiniz ya? Hadi bir maç daha gireyim abi. Çok kısa oluyor maçlar. Bir de X gireceğim. Maçların da kısa olmasını da çok istemiyorum. Ama yani bu ne ya? Adam ikide bir çekip çekip duruyor, bir de gülüyor üstüne ya. Ya oğlum bu ne ya? Ya oğlum alsana şunu. Fırlatamadı. Yedi mi onu? Yemedi galiba. Neyse biz şunu bir alalım ya. Ya nasıl vuruyor ya? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Heh, atamadı. Tamam. O canı görseydim.
Ya abi şu canı yerde bırakmayın artık ama ya. Gerçekten yerde bırakmayın şu canları abi. Adama can aldırıyorsunuz. Sonra öleceğiz ya vallahi ya. 15 seviye adam. Değmedi. Adama baksana abi. O adam şimdi oraya gitti, bizi bekleyecek. Ah. Biz de oradan can aldık bayağı. Oha. Ya nasıl tuttu abi ya? Nasıl tutabiliyor ya? Geriye kaçtım ben. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Şunları açtıktan sonra hatta bitirelim. Aa, Ruby'ye geldi. Ruby'yi de yükseltiriz az sonra. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.